Merhaba arkadaşlar, Oto Patcher Creator V2 sesli tanıtımına hoş geldiniz. Video seslidir, kulaklıklarınızı veya hoparlörlerinizi açarsanız iyi olur. Hemen ben tanıtıma geçmek istiyorum. Oto Patcher Creator V2 klasöründen Oto Patcher Creator Exe'mizi açtık. Özel tasarlanmış GUI'si ile beraber sizinle. CRC Patch URL yazan yerde Patcher deneme. Burada uzak site adresi, kurulacak dizin adıyla buradaki dizin aynı olmak zorunda. Yine aynı şekilde burası da böyle. Buraları ben önceden programdan kendime göre ayarladım. Size verilecek olan programda buralar boş olacak. Siz kendinize göre ayarlayacaksınız. FTP user'ımı girdim. Şifremi giriyorum. Upload edileceklerden ben daha önceden hazırlamış olduğum dosyamı seçeceğim. Oto Patcher klasörü seçiyoruz. LZ kaydedilecek klasör. Buradan da LZ diye seçiyoruz. LZ klasörü. Bu arada şu temp'i silelim. Temp'i almasın. <clears throat> Evet arkadaşlar, şimdi başlata tıklıyoruz hemen. Başlat tıkladığımız anda bütün her şey program kendi otomatik olarak yapmaya başlıyor. LZ'mizi de oluşturdu. Şimdi 10 saniye bekleme süresi var. Bazı bilgisayarlar yavaş olduğu için LZ bekleme süresi o olabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi başladı. Uzak dizin oluşturuluyor. Haber bandı. Dosyalar upload edilmeye başlanıyor. Lütfen sabırla bekleyiniz. Arkadaşlar şu anda FTP'mize dosyaları upload etmeye başladı program. Gördüğünüz gibi Patcher deneme klasörümüz oluştu. İçerisine giriyoruz. Burada haber bandı ile ilgili olaylar. Ve gördüğümüz gibi metin2krcb.lz yüklenmeye başladı bile. 1645 yeniliyorum 200. Gördüğünüz gibi şu anda sorunsuz olarak uzak sunucuya dosyaları teker teker atmakta. Ben video fazla uzamasın diye burada durduruyorum. Yükleme bittiği zaman size tekrar videoyu devam ettirip nasıl çalıştığını, Autopatcher'ımızın nasıl olduğunu göstereceğim. Evet. Evet arkadaşlar, Oto Patcher dosyaları kurulumu başarılı dedi. Programımız gördüğünüz gibi kurulumumuz bitmiş bulunmakta. Hemen yine klasörü açtığımız anda Instant Helper Oto Patcher Exe'yi burada görüyoruz. Direkt kopyalıyoruz. Başka yaptığımız bir işlem yok. Buraya yeni bir klasör açalım. Deneme Patcher diye atıyoruz. Gördüğünüz gibi direkt olarak dosyaları indirmeye başladı.
İndirme bitti. Ayarlar, başlat kısmı. Ana sayfadan ana sayfaya ayarladığınız URL'ye gördüğünüz gibi burada uzak site adresi. Mesela ne diyelim? Facebook. Buradan direkt Facebook'a yönlendiriyor. Tabi siz yine oraya adresinizi yazacaksınız. Her şeyi program içinden ayarlıyorsunuz ve tek tuşla başka hiçbir şeye gerek kalmadan Autopatcher'ınızın kurulumunu tamamlamış olacaksınız. Windows sunucularda, upload'u hızlı olan sunucularda yaklaşık 1 dakikada Autopatcher yapmanızı ve böyle bir şık Autopatcher'a sahip olmanızı sağlıyor. Aynı zamanda bu server name yazan yere de kendinizin PSD'si var. PSD'yi de düzenleyebiliyorsunuz. Hadi o da 1 dakika olsa toplam 2 dakikada Autopatcher'ınız hazır oluyor. Ben bu programın gayet başarılı olduğunu ve satacağını düşünüyorum. Umarım sizler de benimle aynı fikirdesinizdir. Konuma yorum atarsanız sevinirim. İyi günler. Hoşça kalın.